Evet sevgili dostlar, herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni sorarsanız bomba gibiyim dostlar. on bin T L bir bakiyeyle tekrardan karşınızdayım. Bugün Sweet Bonanza'da abi bu kasayı katlamaya çalışacağız. Sweet Bonanza nasıl oynanır sorusunun en net cevabı benim için abi, kaybetmeyi göze aldığım parayı atıp risk alarak rahat oynamaktır abi. Öbür türlü kaybetmeyi göze alamadığım parayla ya bunu bin, bin, bin lira attım, ya bunu bin beş yüz yapayım, iki bin yapayım çıkayım, birazcık kazansam olur, günlük kazanç haline getireyim dediğin zaman kaybedersin. Bonanza'da abi oynadığın siteyi iyi bileceksin. Oynadığın saati iyi bileceksin. Taktiği, totemi vardır illaki herkesin ama biraz da şans faktörü var. Ama en büyük etken dostlar korkarak oynamamaktır. Haberiniz olsun. Korkarak oynarsan kaybetme mahkumsun abi. Cesaretle oynarsan da kaybedebilirsin ama kazanma şansın daha yüksektir. Bugün onu deneyeceğiz bakalım nerelere kadar çıkarabileceğiz. Bu kasayı şöyle iki yüz liradan farmlayarak güzel bir satın almayla başlayacağım. Umarım şöyle katlar giderim. Zaten birçoğunuz da fark etmiştir. Kasanızı birazcık yükselttikten sonra artık umrunuzda olmayıp böyle daha yüksek rakamlar bastığınız zaman daha çok kazançlar sağlamışsınızdır. Biz de bunu birçok kez yaşadık. Bunu siz de biliyorsunuz. Oynadığım siteleri de yorumlar açıklamalara bırakacağım. Farmımız bitti. İsteyenler aşağıdan yorumlardan siteyi kontrol edebilirler. Çok güzel bonuslar da var, haberiniz olsun. Denemek isteyen herkese aşağıya bıraktım. Oyunumuza döndük abi. Şimdi beş bin lirayla sağlam bir giriş yapacağım. Umarım burada kasayı alıp götürmez. Alıp götürürse biraz uğraşacağız ama sağlam girmekte fayda var. Cesaretle oynayacağız. Büyük para kazanacağız. İlk turda yirmi bin lira kaybettik. yirmi bin lira diyorum ya. yirmi x'i kaybettik. Bakın yirmi bin lira dedim. Allah söyletti. Gelecek o para. Gelecek. Gelecek o para. Direkt ödesin abi. Direkt ödesin yirmi bin, otuz bin, kırk bin neyse alıp gidelim. Hiç uğraşmayacağız. Alabildiğince böyle alabildiğimiz kadar yüksek bahisler almaya çalışacağım. Umarım sonumuz hüsran olmaz. Umarım hüsran olmaz. Çok güzel para birikti bu arada. Büyük bir çarpan atabilirdi. Yine yirmi çarpan boşa gitti. Son beş turdayız. Evet. Evet abi çok güzelsin. Çarpan yok ama. Çarpanımız yine yok abi. Bomboş geçtik. Son dört tur. Son üç tur. Yap oğlum bir şeyler hadi. Hadi yap oğlum. Yaparsın. Yaparsın Bonanza. Sen bizi seviyorsun. Son iki turda yaparsın bir şeyler. Yapmazsan çok kötü. bin altı yüz lira para verdin. Artı beşin verdi. Güzel. Artı beşi ver. Oğlum ben bugün niye konuşamıyorum? <laughs> Bende bir sıkıntı var. Bir sıkıntı var, heyecandan konuşamıyorum. Bir sigara yakayım sakinleşeyim o zaman. Bir sigara yakayım sakinleşeyim. Artı beşi aldık zaten cepte. Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım. Bonanza bak. Sen beni seviyorsun, ben seni seviyorum. Çok güzel para ödedi orada bu arada. dört çeker olduğu için direkt yirmi beşle çarptı. Mükemmel oldu. altı bin yedi yüz lira cepte bile sekiz turumuz var. Bir yerde daha şöyle sağlam para ödersen güzel olur dostum. Harikasın, yirmi çarpan attın. Elmalarla morları da patlatabilirdi. Elma ve morlar da patlasa güzel şeyler olabilirdi. sekiz bin lira cepte.
Hadi oğlum. Son beş tura gireceğiz. Güzel oğlum. Devam et. Donmadan sakin ol. İndir büyük çarpanı şimdi. yüz otuz lira para birikti oraya. Harikasın. yüz yetmiş iki çarpan yok. Çarpan yok oğlum. yüz yetmiş iki lira birikti be. Son üç tur. Bir artı beş daha veriyordu az daha. Son iki tura girdik. Şu birincisi. Burada bir şey yok. Son turda var mı? Son turda da bir yirmi beş çarpanı kaçırdık ama kasamız on iki bin abi. iki bin beş yüz kârdayız bile. Güzel başladık. Yine farmlayıp devam edeceğiz. Alabildiğimiz riskleri alacağız dostlar. Başka türlü para kazanamayız Bonanza'dan. Ya da şöyle bir şey de söyleyebilirim taktik olarak nasıl oynanır sorusuna cevap verecek olursak eğer Sweet Bonanza nasıl oynanır? Girdin, araştırıyorsun video. Bu videoya denk geldin. Eğer bu dakikada izliyorsan şunu yapabilirsin. Riske atabileceğin parayı attın. Kaybedersen üzüleceksin. Gerçekten ihtiyacın var. Son paran gibi düşünelim. O sırada dostlar tutarın hiçbir önemi yok. Onu kendiniz belirleyeceksiniz. Attığınız kasanın bir önemi yok. Küçük olabilir, büyük olabilir, yüksek olabilir vesaire. Aynı tutardan sürekli satın alacaksın. Bir tutar belirleyeceksin kendine. Örnek veriyorum on bin liram mı var? bin lirayı belirleyeceksin. Sürekli bin liradan satın alacaksın. İstediğin parayı yukarılara doğru taşıdığın zaman, kazandığın zaman illaki kazanacaksındır bu arada. Güzel şeyi seçersin yani on bin liram varken beş bin beş bin alacağım diye bir şey yok. Biraz orantılı olması lazım. En az üç beş tur alabileceğiniz kadar. Ondan sonra sürekli aynı tutarda satın alacaksın. İlla ki bir yerde ödeyecektir. Sonrasında bahisini arttırıp yine aynı taktikle devam edebilirsin. Bu arada sekiz binlik tekrar bir giriş yaptım. sekiz binlik tekrar bir giriş yaptım. Umarım burada öder. Bizi hiç zorlamaz abi. İkinci tur boş diyor muyuz? Yeşilimiz çok güzel gözüküyor arkasında oğlum. sekiz çarpanımız var. Mor indirir misin? Morları da patlat oğlum be. Morları da patlatsa güzel olurdu. bin yedi yüz altmış lira aldık. iki bin lira cepte. Kalan altı bin lirayı ödedikten sonra kâra geçecek. Umuyorum. Umuyoruz, sanıyoruz. yedi, yedi turumuz kaldı. Bu arada dostlar videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Teşekkür ederim şimdiden. Son dört tura gireceğiz. Hala ödeme yapmadı. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Son iki tura giriyoruz. Artı beş bari ver be. Son tura gireceğiz. Son tura giriyoruz. Çok kötü ödedi. Çok kötü ödedi abi. Çok kötü ödedi. Burada bir risk almamız gerekiyor yine. Yapacak bir şey yok. Hiç farmlamadan direkt girdim. Bu arada bu benim taktiğimdir. Ödemediği zaman direkt tekrardan girebiliriz. Maksimum tutarda girin, muhtemelen ödeyecektir. Genelde ödüyor yani. Ben öyle keşfettim, tespit ettim diyebilirim. Birçok kez oynadım bu oyunu biliyorsunuz. Yıllardır oynuyoruz. Yıllardır oynuyoruz. Bir şeyler öğreniyoruz. Sizlerden de öğreniyoruz. Aynı zamanda öğretiyoruz da dostlar. Herkesin birbirinden alacağı bir şeyler vardır biliyorsunuz. Son altı tur.
Öde koçum, öde aslanım. Hadi oğlum be. Hadi oğlum, bomboş geçiyorsun. Son üç tur öde artık be. Bomboş gidiyor. Son ikiye gireceğiz. Bak mor gelecek. Mor gelecek. Güzel abi. Güzel abi. Büyük bir çarpan istiyorum. yüz altmış iki lira birlikte yüz sekiz, yüz sekiz çarpan. yüz sekiz çarpan yüz sekiz son anda attı. on sekiz on dokuz bin lira para var orada. Harikasın oğlum be. on dokuz bin lira. Tek kalemde. İşte bu. Yapman gereken buydu ya. yirmi bin cepte. Devam ki. yirmi bin cepte abi. Güzel. Şimdi abi on bin lirayla başlamıştık. Kas kârı basarak devam edelim. Kârı basarak devam edelim. on dört değil on iki. on bin lira kasamız dursun. Bu kârda da öderse yürür gider bu kasa buradan. Alabildiğimiz maksimum riskleri alacağım dedim size. Şu anda abi bütün kârı bastık. Umarım olduğumuz yere geri dönmeyiz. Devam eder buradan. Hadi oğlum. Hadi oğlum, bir elli çarpan yüz çarpan daha indiriyorsun şurada. Koyuyoruz çocuğu, çıkıyoruz lan. Haydi oğlum be. İkinci turdayız. Boş geçme. Üçüncü turdayız. Dördüncü tur. Lütfen boş geçme. O yirmi beş çarpan kaçtı be. Son beş tur. Haydi. Son dört tura gireceğiz. Son dört tura gireceğiz. Ödemen lazım artık. Son üç. Çok kötü gidiyorsun. Karpuzlar var. Karpuzlar var, erikler var. Hiçbirini patlatmadı. Son iki tur bin üç yüz lira para ödedi. on iki bin liralık spine ya. Of, boş geçti gene. Yap şurada, yap şurada. Yap şurada üzümlerle. Aferin. Devam. Devam biraz daha. Devam biraz daha oğlum be. iki bin lira da buradan ama. Çok kötü zarar yazdı. Ama en azından ana kasamızdan gitmedi. Hala kârdayız diyebilirim. Hala kârdayız. O gözle bakıyorum. Tekrardan bir giriş yapacağım. Ödemediği zaman alabildiğimiz maksimum tutarda bahis alıyoruz. Az önce yaptığı gibi muhtemelen şimdi de ödeyecektir. İnşallah yani. <laughs> Öderse güzel olur. İkinci tur. Boş gitme. Devam. Karpuzları indir. Devam. Üzüm, muz gelecek. Mavi de gelecek. Aynen. Devam. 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 Büyük bir çarpan daha. Büyük bir çarpan daha atabilirdi. Sıkıntı yok ama güzel para biriktirdi. İkinci turda üç bin sekiz yüz lira cepte. dört bin çıktı totalde. Hadi oğlum. Hadi erikler. Erikler de geldi. Mavi lazım. Bir tane eksik. Bir mavi eksik geliyor o da. Büyük çarpan yok. sekiz. Güzel. Güzel abi. Mor gelsin lan. Bir tane morumuz eksik lütfen. Bir tane mor at. Bir tane mor at be. Bir tane daha mor at sonrası beş yüz liraydı yukarısı belki. Güzel. altı bin yedi yüz yetmiş altı liramız oldu. Son altı tur. Güzel. Full ekran gitti. Çarpan yok ama. Hadi erik gelecek. Güzel yirmi beş çarpan var. Devam et üzümle. Üzüm aynen. Yeşil. Yeşil indir. Yeşil indir be. Yeşil indir be. üç yüz elli üç lira var ama. Olsun. Olsun. sekiz bin lira daha. on beş bin çıktı. Devam oğlum. Ödemediği zaman sağlam girince ödüyor. Görüyorsunuz. Ödemediği zaman sağlam girince ödüyor abi. on beş bin güzel. Son iki turda biraz daha öder misin? Bir şey deneyeceğiz de. Son tur lan. Yap şurada. Yap şurada oğlum erikleri, üzümleri. Evet. Üzümle devam et. Üzümle devam edebilirdi. Etmedi ama sıkıntı yok. Buradan da biraz alıyoruz. Buradan da abi bin iki yüz elli lira. Güzel. on yedi bin lira para çıktı.
Güzel para kanka. Az önce yazdığı zararı şimdi ver. on ikiden almayalım. on ikide ödeme de on dörde çıkaralım. Yine bütün kâra basalım abi. Ana kasamızdan bir yedi yüz lira gitti. Bu on dörtte ödeyecek. Hadi. Hadi ödeyeceksin oğlum. Hadi ödeyeceksin. İnanıyorum ben sana. Hadi oğlum. İlk tur boş mu? Değil. Değil. Mavi. Mavi çok güzel. Devam et. Karpuz çok güzel. Yeşil indir iki tane. İki de yeşil geldi. Çarpan lazım. altı yüz yetmiş lira para var. Harikasın. Çarpan yok. Çarpan lazım. Çok güzel. Para birikti. Çarpan. Kalp de geliyor. Kalp de geliyor. Çarpan on iki. on iki çarpan çok güzel. on bir bin lirayla başladık. Öde köpek. Öde. Öde. O da yüz çarpan var gene. Devam. Biraz daha devam. Biraz daha devam be. Biraz daha çok güzelsin. Çok güzelsin be. yirmi beş bin lira para var. Daha fazla belki yirmi altı. <laughs> Koyduk çocuğu. İşte bu. Öde köpek öde. Yapma gereken buydu. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Daha yedi tur var. Daha yedi tur var. otuz dokuz bin lira çıktı bile altı tur. Bundan sonra altı tur. Haydi oğlum. on beş çarpan devam. Devam on sekiz hatta. Devam et biraz daha. Mükemmel gidiyorsun be. Mükemmelsin oyun be. Mükemmelsin be. Bir çarpan daha at. Bir büyük çarpan daha çok güzel para. Çok güzel para. on çarpan daha geldi. yirmi sekiz çarpan. <laughs> Oğlum ne oluyor? Oyun çıldırdı. yirmi üç bin lira daha. Oh. Süpersin oğlum be. İşte bu be. altmış iki bin çıktı son dört tur. Son üç tur. altmış iki bin çıktı. Bu saatten sonra ödemesen de olur. Oh be. Oh be. Terletti beni oturduğum yerde be. <laughs> Son iki. Son tur. <laughs> yetmiş iki bin lira. İki kalemde bak. İki turda yetmiş iki bine çıktık bile. Süpersin oğlum. Normalde burada durup gitmemiz lazım. Amacımıza ulaştık. Nasıl oynanır sorusuna cevap verdiğimi düşünüyorum. Risk alarak alabildiğimiz riskleri ve tecrübelerle devam ettik. Buradan sonrası zevke giriyor dostlar. Ben biraz daha devam edeceğim. Ödemeye başladığı zaman oyun kesmiyor diye düşünüyorum. Yüksekten bakalım girebilirsek şöyle üç yüz elliden bir farm atalım. Bir girerse zaten efsane olur. Girmezse de yüksek bir tutarda bir satın alma yapar. Koyar çıkarız diye umut ediyorum. Umarım son canlı yayında olduğu gibi kaybetmeyiz. bin liralardan başladık. doksan üç bin lira kadar çıktık. Sonra geri kaybetmiştik parayı. Burada kaybetmek istemiyorum. Umarım devam eder ödemeye. üç yüz elli farmlamamızı yaptık abi. Şimdi, şimdi şöyle sağlam bir satın alma yapalım. altmış bin liramız kalsın. Küsuratla beraber ekler orayı. altmış bin liramız kalsın. on bin lirayı riske attık bakalım. Ödemezse bir şeyler yapacağız. Muhtemelen ödemeyebilir ama büyük ödedikten sonra genelde ödemiyor çünkü. Muzlar. Maviler ama hiç belli olmaz. Bonanza abi bu. Ödemeye başlayınca arka arkaya ödeyebilir. Hiç belli olmaz. Bonanza abi bu. Artı beş ver. Artı beş ver, karpuz ver. Karpuz da geldi. Artı beş de geldi. Çarpan. Çarpan, çarpan hala yok. Çarpan hala yok. iki yüz altmış beş lira birikmişti. Çarpan atabilirdi. on iki turumuz olacak. Haydi oğlum devam. Devam öde köpek öde. Ne çektirdin bize sen? Geliyor geliyor. Hepsi geliyor. Çarpan yok ama. dört yüz on beş lira on çarpan. Bir büyük daha atabilirdi. Bir büyük çarpan daha atabilirdi. dört bin lira çıktı. bin lira da öyle vardı. beş bindeyiz. Hadi.
Hadi oğlum daha on tura yeni başlayacağız. Haydi. Şimdi başladık bak. beş bin cepte. Devam. Boş geçme ama. Boş geçme. Bir müdahale attık bakalım. Hadi. Karpuz bir tane eksik. Geldi. Elma. Elma bir tane eksik kaldı. Son beş tur. Hadi oğlum son dört tura giriyoruz. Yap bir şeyler. Yap bir şeyler daha. Karpuz indir. Gelmedi. Son iki tur. Abi hiçbir şey ödemiyor. Erik gelecek. Çarpan yok. İki çarpan yetmez. Üzüm lazım. Çarpan lazım. Geldi o da. Büyük çarpan yok. üç yüz seksen beş lira. Hadi. Ah be oğlum be. Lan donunca yüz x atıyordu. Yine atar dedim ama atmadı be. Son tur zarar. Zarar yazdı ama abi devam. Devam. Bu oyun ödeyecek. Bu oyun ödeyecek. Biraz daha yükselttim. on beş bin risk atıyorum. elli bin alt kasa yaptık. elli bin kasada, on beş masada. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Umarım terse terse gitmeyiz. Terse terse gitmez umarım. İkinci turdayız. Yap bir şeyler. Yap bir şeyler. Boş geçiyorsun. Üçüncü tur. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Haydi oğlum, çok güzel gidiyorsun. Mükemmelsin. Bir büyük çarpan da atar mısın? Bir büyük çarpan da oğlum. Çok güzel. sekiz lira birikti oğlum. Çarpan daha geldi. Süper. Süpersin. Hala para biriktiriyor. Bir çarpan daha atar mı acaba? bin yüz lira para birikti. bin yüz lira para birikti. Mükemmel çarpan var orada. Direkt yirmi dokuz bin. Direkt yirmi dokuz bin. <laughs> İşte bu. Yapması gerekeni yaptı sonunda. seksen bin lira para var şu anda kasamızda. Daha beş turumuz var ama. Daha beş turumuz var. Biraz daha öder mi acaba? Haydi. Haydi oğlum. Son üçe gireceğiz. Şu birincisi. Yap bir şeyler daha. Son iki tur. Ah be oğlum boş geçme. Son tur. Yeter mi? Devam mı lan? Biraz daha devam edebilir ama yeter abi. seksen bin lira cepte. Daha fazla oynamıyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi eyvallah.